Ah, acıktım acıktım. Hmm. Haşlanmış yumurta. Tek lokmada.
Hmm.
Makaron. Sütlü sandviç. Gancambong. Kırmızı kırmızı. Güzel. Uzun peynirli sosis. İçinde peynir var. Güzel. Hayalet acı biberli mi? Yapabilirim. B T S kahve. B T S I love you. Futbol topu jöle. Oh, doydum.
TikTok Box.
Challenge.
Lütfen kolay olsun. Oh, Kinder yarışı mı? Kinder Joy.
Kim daha hızlı açıyor? Hazır, başla. Aman tanrım, kırık çıktı.
Yavaş git.
Benden daha hızlısın.
Oh, oh hayır, bu kırık. Dur, dur. <laughs> Hile yapmayı bırak.
Hanı. Yeah! <laughs> Ceza.
Az lütfen. Oo, tuhaf görünüyor.
Çın. Hmm, bu iyi.
Tadı tuhaf.
Bir, iki, üç. Bu. Kola yarışı. Önce kim içiyor? Başla. Çok hızlısın.
Kazandım. <laughs> Ceza, acılı jöle.
Çok acı. Bu. Oo, şırınga yarışı. Yüzüm tuhaflaştı. <laughs> Uuu. Önce kim bitirecek? Başla.
Ee, doydum.
Ceza. Ya aç ağzını.
Ekşi değil.
<laughs>
Kandırdım. Ne?
TikTok Box Challenge. Yumurta challenge'ı mı? Hazır, başla. İnanılmaz. Jolly jolly yo.
Çok ekşi.
Bye bye.